Deve cüce oynayacağız. Deve. Aa, İklim, Mehmet, Sevgi çık. Üçünüz de elendiniz. Deve dedim. Mehmet çık. Aa. Cüce. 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 Deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce. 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 Deve. Deve. Cüce. Deve.
Cüce.
Meryem çık. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. İyi spor yaptınız bu arada. Cüce. Aa, Mahinur, Öykü, Muhammed çık. Deve. Cüce. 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 Deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. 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 Deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. <laughs> Adem kazandı.
Ben bir daha oynayacağım, bir daha, bir daha.